Baron. Acıktı mı kuzum? Baronum benim, ben geldim. Acıktın mı? Miya. <laughs> Aslan kızım benim. Hadi gel. Baron. Ne oldu? <laughs> Miya. Boncukum benim. Ne oldu? Şşt. Acıktı mı? Baron. Baron. Acıkmışsınız. Bak bakın eve geldim, acıkmış benim kuzum benim. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Duygu ablaları çok merak etmiş. Onları uzun zamandır video atmamışım. Duygu ablaları merak etmiş. Çoktandır video atmamışım. Canlarım çok iyi. Sağ ol, Allah razı olsun düşündüğün için. Maşallah size, maşallah canlarım benim, maşallah size. Sen ne yapıyorsun orada? Niye kuşları rahat bırakmıyorsun? Bir de arkadaşlar yaralı bulduğum kuş görüyor musunuz? İyileşti. Çok şükür Allah. Allah'a şükürler olsun. Bak görüyorsunuz ne güzel iyileşti. Tedavilerini yaptık, iyileşti. Bak görüyorsunuz. Yarası marası hiçbir şey kalmadı. Çok şükür. Geçmiş olsun canım benim. Miya karışma kuşlara Miya. Boncuk karışma kuşlara. Kuşlara karışma. İyileşti çok şükür. Yavaş yavaş kanatları da çıkacak. Özgürlüğe kanat vuracak. Canlarım benim.